Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni ajan Tejo'yu inceliyoruz. Bir şey diyeyim mi? Gördüğüm kadarıyla bu ajan çok O P. Dilerseniz videomuza geçelim. Bu arada Aziz var. Aziz'cim hoş geldin.
Hoş bulmadım.
Videoya geçmeden önce fan hesabıma buradan teşekkür ederim. Gerçekten beni mutlu ettiniz. Elif ve arkadaşlarına çok teşekkür ederim. Başarınızın devamını dilerim. Videomuza geçelim o zaman.
İnsan bir özür dilerim.
Ne için?
Kışkırtma için.
Ha. Bana ne?
Bueno. Füze gidiyor.
Yanlışlıkla bir tane attım. Sol yakın var.
Bir tane atınca gidiyor mu?
Evet maalesef.
on saniye sonra geliyor.
Joy da orada.
Füze ateşlendi.
Kanka dönsenize anan. Şimdi küfür edeceğim oğlum, atla var gel işte. Vandal aldı arkadaki de.
Bu lavuklar dönüyor.
Kanka Ali Ali Ali.
Hı.
Arkama bak.
Can var mı?
on saniye.
Tam göster.
Bir düşman kaldı.
beş saniye. Gel canım.
Tüm füzeler ateşlendi.
İyileştiriyorum.
Ali Ali önünde direkt.
Atla var onun haberiniz olsun.
Kopyamı öldürün.
Orada.
Şuradan atarım.
Teo değil, Tejo, Tejo.
Kuvvet işareti burada. Drone gidiyor.
Vay amına koyayım, drone'a bak.
Çok iyiymiş lan. Ben ilk defa.
Kanka o site'da yok mu kimse?
Nerede görüldü mü? Ben
Tüm füzeler ateşlendi.
Kanka şaka mı?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Dolduruyorum.
Sigon.
Maya mecalleri kalmadı.
Ajan nasıl beyler?
Güzel. Çok O P ama.
Gözlerini kapatalım.
Drone gidiyor.
Deadlock benimle gelmemiş.
Biri sindirildi. Bomba gidiyor.
Ne görecekler?
Füze ateşlendi.
Kaçış yok.
Çökerken sahile.
Çöker çökerken sahile.
Çökerken sahile.
Ah, kızdım ama.
Gecesi bir sinir.
Gecesi bir duman.
Gecesi sinir.
Gece.
Kanka helal olsun sana gerçekten, istesen yapamazdın. Oğlum sayda giriyorum, burada bekliyorsunuz, sayda girdiği yok gibi Deadlock bana skill atıyor. Sikeceğim şimdi ananızı.
Tabanca.
Duvardan sekti kanka, bilerek atmadım.
Tamam mı? Ya yürü ya kanka, atma onu ama.
kanka, tamam
Drone
İçeride.
At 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 sarsıldı.
Biri var.
Tüm füzeler ateşlendi.
Kanka
bomba gidiyor.
Bunun yüzünden smoke
Üzgünüm.
Dolduruyorum.
yüz yirmi seç.
Bariyer yerleştirildi.
Olabiliyor mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sonları geliyor.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Beni köşeye İyi bir fikir değil.
Bunların kulakları yok herhalde.
Anlamışlardır herhalde.
Ay sen güzel lan, mala döndüler.
Oo.
Oo.
Dikkat patlayıcı. Tüm füzeler ateşlendi.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Pekala.
Spike bende.
Dönsene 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 dönsene.
Bir düşman kaldı.
Hedef düştü. Ulti.
Bir düşman kaldı.
Biri düştü.
üç saniye üç saniye şey.
Tek tabanca.
Bekleme süresi. Tüm füzeler ateşlendi.
Gördünüz kanka.
Acı
A K P'si var, sabahtan beri oyundayım. O karakteri bu kadar kötü kullanan sadece...
Kırılmış boğazım. Bekliyorlar yol ağzı.
Oğlum ben silah almamışım ya.
Gözlerini
Hedefler tespit ediliyor.
Hoş geldiniz.
Drone düştü.
Geliyor. Kaçın bence.
Oğlum site'da adam var ya. Alo.
Bilemem.
Alırsın dilenler bire, alamazsın diyenler ikiye bassın lütfen.
Dilenler. Dilenler Alamazsın.
Alır mıyım lan?
Spike kuruldu. Sonları geliyor.
Adamı göremedim ki.
Görünmedi ki ama.
Duruyorum.
Alo.
Aa.
Ha.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Bu kadar basit.
Lan.
Kanka benim, benim ekran beyaz oldu.
Lan. Ha tamam düzeldi.
Ne oldu?
O, oyu- Oğlum oyunda gözüküyoruz.
Beyaz oldu benim ekran. Evet.
Niye?
Oğlum kariyere baksana bir.
Niye böyle oldu?
Like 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 she knows.
Arkadaşlar bu arada ben öcümü alacağım. Bunlar bunlar çok kötü olacak yani. Çok kötü şeyler olacak. O yüzden takipte kalın ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, kimdi o bizim senin fanının adı? Elif mi?
Elif'ti.
Ona da teşekkür ediyorum. Gerçi ben niye diyorum, bana mı yaptı ama neyse kapat hadi görüşürüz. Allah yenge izler de seni böyle pat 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 pat.
Yengen ağzıma sıçar biliyor musun? Aşırı kıskanç.
Sana bir supleksi bir attım mı görürsün evet.
Vallahi atar biliyor musun?
Ya tamam abartma kız bu ya. Üf, hadi görüşürüz.
Biz sana kanal şakası yaptık.
<laughs> Konyalı'dan başkası. Bastırmam bu.
Bıy. Bıy.